Selam millet, yeni bir ürün inceleme videoma daha hoş geldiniz. Bu sefer videonun girişinde hiç de boş yapmayacağım. Bugünkü inceleme konuğumuz Samsung Galaxy Z Flip 6. Ben katlanan telefonları gerçekten de çok seviyorum. Elimdeki telefon her ne kadar Flip serisine ait bir telefon olsa da ben Fold serisini oyun performansı ve video izleme performansı açısından daha çok beğeniyorum. Ama elimizdeki telefon minimalistliği ve zarifliği yansıttığı için ona karşı da boş değilim. Telefonun kutusunu zaten insert görüntülerde size göstereceğim ama şöyle bir kutusunu açalım. Kutu içerisinden bir tane sim kart iğnesi, bir tane Type-C'den Type-C'ye şarj kablosu, bir tane kullanım kılavuzu ve bir tane de telefonumuz çıkıyor arkadaşlar. Şunu da bir silelim de Harun kızmasın. Abi yine parmak izi olacak ama. Evet, Samsung Galaxy Z Flip 6 karşımızda arkadaşlar. Zaten buna bol bol insert görüntü çekeceğiz ama huzurlarınızda bir telefonu çalıştırmak istiyorum. Evet, Samsung yazısı geldi. Şöyle arkadaki ekrana da Samsung yazısı geliyor. Telefonun iki tane ekranının olması gerçekten inanılmaz güzel. Ben bu telefona ait öncelikle bir Reels videosu çektim. Şimdi de bunun uzun YouTube videosunu çekiyorum. Reels videosunu çekmek gerçekten çok keyifliydi. İkinci ekranın kullanım alanlarından o Reels'ta elimden geldiğince bahsetmeye çalıştım. Zaten sınırlı da süremiz olduğu için sadece telefonu tripod amaçlı kullanabiliyorsunuz gibi bir bilgilendirme yaptım o Reels'ta. Bu arada Reels demişken de beni ekranda çıkan Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Şimdi telefonun genel görünüşünden birazcık bahsedeceğim. Daha sonrasında da teknik detaylarından bahsedeceğim. Öncelikle olay abi şuradaki ikinci ekran ama birazcık parlaklığını kısayım. İkinci ekran gerçekten çok kullanışlı. Buraya farklı şeyler koyabiliyorsunuz. Şöyle basılı tuttuğunuzda da farklı farklı kadranlar var burada. Kendi isteğinize göre istediğiniz kadranı buraya koyabiliyorsunuz. Ve diğer sayfaları da istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben teknik detaylardan önce telefonun önceki seriye göre neleri değişti onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bir katlanabilir telefondaki en önemli detay tabii ki de menteşesi. Z Flip 5 serisinde de 200.000 katlama ömrü sunuluyordu bize. Bu telefonda da yine 200.000 katlama ömrümüz var. Bu da ufak bir kafa hesabı yaptığımızda 5 yıla tekabül ediyor. Yani Samsung telefonların kolay kolay eskimediğini de düşünürsek 5 yıllık bir katlama ömrü bize gerçekten de yetecektir. Onun dışında arkadaki ikinci ekranımız önceki seriye göre daha büyük. İkinci ekranın teknik detaylarında zaten daha fazla bahsedeceğim bundan. Bunun yanında Z Flip 5 serisine göre çerçevemiz ve arka kapağımız da değişik. Flip 5 serisinde tamamen parlak bir yüzey bulunuyordu. Bunda ikinci ekranımızın bulunmadığı alanda mat bir yüzey tercih edilmiş ve önceki seriye göre telefonumuz daha köşeli. Bu da tasarım anlamında Z Flip 6'yı gerçekten de İyi bir telefon yapmış. Şimdi ben telefonu deneyimlemeden size hızlıca telefonun teknik detaylarından bahsetmek istiyorum. Her akıllı telefonda olduğu gibi yine ekranımızla başlıyoruz. 6.7 inçlik Dynamic AMOLED bir ekranı bulunuyor kendisinin. Bu ekran 1080'e 2640 piksel çözünürlüğünde, yani Full HD Plus bir ekran. Kendisi 120 Hz tazeleme hızına sahipken 425 ppi'lik bir PPI oranı sunuyor bize. Dinamik AMOLED bir ekranın PPI oranının da yüksek olması gerekiyor ki AMOLED deneyimini yeteri kadar yaşayın. Flip 6 da bize bunu yeterince sağlıyor. Gelelim katlanabilir ekran teknolojimize. Yani ön taraf cam değil malum. Çünkü camı katlamak şu anki teknolojik şartlarda imkansız. O yüzden Flip 6'da Foldable diye bir teknoloji kullanılıyor. Son derece güçlü bir plastik. Hem birinci hem de ikinci ekranımız Corning Gorilla Glass Victus 2 ile korunuyor. Bu da güncel bir ekran koruma teknolojisi olduğu için telefonun darbelere karşı son derece dayanıklı olduğunu söyleyebiliriz. Flip 6'nın çerçeve oranı da gerçekten iyi arkadaşlar. Benim bir telefonda en nefret ettiğim şey üst çerçevesinin orantılı olup altta böyle büyük bir çenesinin olması. Detay görüntülerde de göreceksiniz zaten ama Flip 6'da öyle bir sıkıntı yok. Bu da %85.28'lik bir ekran gövde oranı sunuyor bize. Gelelim arkada bulunan ve bizim işlerimizi son derece kolaylaştıran ikinci ekrana. Kendisi 3.4 inç. Önceki seriye göre büyütülmüş olmasının Flip 6 için gerçekten de önemli bir değeri var. Bu ekran 720x748 piksel ve 60 Hz tazeleme hızına sahip. Kendisi Super AMOLED bir ekran ve koruma teknolojisinde zaten bahsettim. Corning Gorilla Glass Victus 2 ile korunuyor kendisi de. Zaten telefonunu yeterince korumak isteyen bir insan direkt ekran jelatini falan alıyor. Bu telefonu aldığınızda bir de kırılmaz ekran jelatini taktırdığınızda koruma olayını çarpı 2'ye çıkartmış olursunuz. Ayrıca ikinci ekranımızda Always On Display özelliği de bulunuyor. Bunu ayarlar kısmından özelleştirebiliyorsunuz. İşte her zaman yansın ya da sadece ekrana iki kere bir kere dokunduğunda yansın. Bunu kendi tercihinize ve kullanım amacınıza göre özelleştirebiliyorsunuz. Ama ikinci ekranın sürekli açık özelliğini aktif ettiğinizde pilinizde de ufak bir azalma olacaktır, haberiniz olsun. Gelelim telefonumuzun donanımına. Kendisinin içerisinde şu an piyasadaki en güçlü işlemcilerden biri olan Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 bulunuyor. 8 çekirdekli bu işlemcimiz 3.39 GHz hızında çalışabiliyor. Yani teknik olarak bu telefonun oynatamayacağı oyun yok diyebiliriz arkadaşlar. Ekranı 120 Hz, işlemcisi son derece güçlü. Çoğu oyunu full ayarlarda oynarsınız. Donanımdan devam edelim. Telefonumuzun içerisinde 12 GB'lık bir RAM bulunuyor ve benim elimdeki model 256 GB. Renk olarak da şu anki çekim yaptığım kamerada çok belli olmuyor ama mavi. Flip serisinin yeşil rengi gerçekten de çok güzel. Ama mavisi de fena değil, bunu söyleyeyim. Elimdeki model 256 GB dedim ama bunun isterseniz 512 GB versiyonunu da alabiliyorsunuz. Gelelim telefonumuzun bataryasına.
Kendisi katlanabilen bir telefon olmasına rağmen 4000 mAh bir bataryası bulunuyor. Bu da bize Wi-Fi'deyken internet kullanımında 20 saat, hücresel verideyken 19 saat, video veya herhangi medya dosyası oynatırken 23 saat, MP3 bir müzik oynatımında da 68 saatlik bir kullanım ömrü sağlıyor. Ve klasiktir artık Samsung'larda telefonumuz USB-C ile şarj oluyor. Şarjından bahsetmişken kendisi 25 Watt'a kadar hızlı şarjı da destekliyor. Ayrıca kendisini kablosuz olarak da şarj edebiliyorsunuz. Kablosuz şarj ettiğinizde de 15 Watt'a kadar yine hızlı şekilde şarj edebiliyorsunuz. Gelelim benim bir telefonda en sevdiğim olaya, tabii ki de kameralara. Telefonumuzun arkasında iki tane kamera var. Şöyle göstereyim. Ana kameramız 50 megapiksel, ikinci kameramız 12 megapiksel. Ön tarafında da bir kamerası bulunuyor. Yani telefonumuzun toplamda 3 tane kamerası var. Ana kameramızın diyafram açıklığı 1.8 ve bu ana kamera 4K 60 FPS video kaydı yapabiliyor. Zaten kamera testi bölümünde telefonun video performansını da test edeceğiz. 10x zoom yapabiliyor. Sinematik mod yani portre video diye geçiyor bu Samsung'da. Portre video çekebiliyor. 2x'e kadar da kayıpsız zoom yapıyor. Gelelim telefonumuzun ön kamerasına. 10 megapiksellik ekrana gömülü bir kameramız bulunuyor. Ön kameramız 60 FPS değil ama 4K 30 FPS video kaydı yapabiliyor. Kendisinin diyafram açıklığı da f2.2. Son olarak telefonumuzun sertifikalarından ve işletim sisteminden bahsedeceğim. Kendisi kutusundan Samsung One UI 6.1 ile çıkıyor. Ayrıca arayüz olarak da Android 14'ü kullanıyor. Telefonumuz suya ve toza karşı da son derece dayanıklı. Kendisinin katlanabilir bir yapısı ve ortasında bir menteşesi bulunmasına rağmen suya ve toza karşı son derece dayanıklı. Suya dayanıklılıkta IPX8, toza dayanıklılıkta da IP4X sertifikalarına sahip. Yani bununla havuza, denize giremezsiniz ama yağmurda ve ufak su sıçramalarında telefon son derece dayanıklı. Evet, telefonumuza ait teknik detaylar bu şekildeydi. Şimdi telefonla yaptığım kamera testini izleyelim. Kamera testinin ardından da telefonun içerisinde yapay zeka uygulamalarını da kullanabiliyoruz. Bunlar da gerçekten çok şaşıracağınız özellikler. Gerçi sosyal medyada yapay zeka ile ilgili bir sürü şey görüyorsunuz artık, şaşırmayacaksınızdır ama bunu cebinize koyduğunuz bir telefonda yapabilmek sizi şaşırtacaktır diye düşünüyorum. Kamera testine geçelim. Daha sonrasında da yapay zeka testiyle devam edelim.
Evet, Samsung Galaxy Z Flip 6'nın ana kamerasını test ediyoruz. 1080p 60 FPS video çekiyorum. Kanal formatım o şekilde olduğu için. Arka ekranda kendimi izliyorum aynı zamanda. Yani 1x'te birazcık yakın çekiyor gibi. 0.6x'e de alacağız zaten. Öyle daha iyi bir performans sergileyeceğini düşünüyorum. Arka kameranın performansı bu şekilde. Evet, bu da az önce bahsettiğim 0.6x arkadaşlar. Yani vlog çekecekseniz ve arka kamerayı kullanacaksanız Z Flip 6'da 0.6x'te çekmeniz daha iyi olacak. Bu sayede işte yanınızda biri varsa, birkaç kişi varsa daha rahat gösterebilirsiniz onları. Yani arka kameranın 0.6x performansı bence 1x'e göre daha iyi. 0.6x böyleydi.
Evet, şimdi arka kamerayla bir zoom testi yapacağız. 0.6x'te kendisi. Yavaş yavaş zoomluyorum şöyle. Şu an 2x'te, videoda anlattığım kadarıyla 2x'te kayıpsız zoom yapabiliyordu kendisi.
Şöyle detayları da size göstermiş olayım. 2x'te böyle bir performans sergiliyor. Evet, şimdi de Flip 6'nın arka kamerasında portre videoyu deniyoruz. Yani bunu ikinci ekrana aktarmadı. Oradan ön izleme yapamadım. Arka kamerada portre videoyu bu şekilde yapıyor. Şöyle düşmeden şuraya falan çıkayım. Videoda ben söyledim zaten. Portre video olayını henüz çoğu telefon çok başarılı yapamıyor. Yani arka kameranın portre video performansı bu şekilde. Portre videoyu direkt ön kamerayla devam ettirelim arkadaşlar. Ön kameranın megapikseli ve sensörü daha farklı ana kameralara göre biliyorsunuz. Bahsettim zaten. Portre videoda ön kamera böyle bir performans sergiliyor. Şöyle direkt elimi koyuyorum. Oralara odaklanıp kesme performansını daha iyi anlayabilirsiniz. Bu arada ön kameramız en fazla 4K 30 FPS video çekebiliyor. Ama ben şu an 1080p 60 FPS çekiyorum. Bunu da söylemiş olayım. Bu da normal video arkadaşlar. Portre video değil. 1080p 60 FPS yine. Yani keskinlik, beyaz dengesi, işte ters ışık falan gibi şeyleri şöyle yapayım. Gökyüzü, ben falan. Böyle etrafımda döndüğümde de ışık değişkenliğini görebiliyorsunuz zaten. Başım döndü. Ön kameranın video performansı bu şekilde. Evet, kamera testinden sonra şimdi size Flip 6'nın yapay zeka ile neler yapabildiğini göstereceğim. Şöyle kamerama giriyorum. Masam boş gördüğünüz gibi, herhangi bir şekilde, yani hiç fark etmez. Şöyle çekiyorum. Galerime gidiyorum. Burada bu boş masaya istediğim şeyi ekleyebiliyorum arkadaşlar. Şurada düzenleye tıkladıktan sonra burada bir yapay zeka ibaresi çıktı gördüğünüz gibi. Buna tıkladım. Hemen olayı taradı. Şuradan da çizim aracımı alıyorum. Bu arada çizim aracındaki renkleri burada istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Ben sarı çizeceğim. Ben videodan önce bir tane deneme yapmıştım. Şöyle dünyanın en kupaya benzemeyen kupasını çiziyorum. Az önce de böyle yapmıştım bu arada. Tıkladım AI simgesine. Bana bu masaya gerçek bir kupa oluşturacak şimdi. Evet, gördüğünüz gibi masada hiç olmayan bir kupa oluşturdu. Şöyle birkaç tane de seçenek sunuyor bana. Şu birazcık köyde kullanılan bardaklara benzemiş ama olsun. Aralarından istediğinizi seçip kaydedebiliyorsunuz. Şimdi ben bir tane daha deneme yapacağım. Şöyle boş şekilde bileğimi çekiyorum. Zaten tahmin etmişsinizdir. Bileğime bir saat ekleyeceğim arkadaşlar. Tekrar yapay zeka aracını seçtim. Çizim dedim. Turuncu yapalım bu sefer. Şöyle yaklaştım koluma.
Bir tane yuvarlak. Şöyle basit şekilde saat olduğunu anlar herhalde. AI'ya tıkladım tekrar ve bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi koluma çizdiğim bu bana böyle birkaç tane alternatif verdi. Aralarında şu güzelmiş. Buna tamam dedim. Buradan da kopyasını kaydet dedim. Evet, gördüğünüz gibi koluma bir saat taktı arkadaşlar. Şöyle netliği falan da gayet iyi bu arada. Yani yazılımsal bir şeyle yapıldığı şöyle insan gözüyle baktığınızda belli oluyor. Ama videonun başında da dedim zaten. Cebinize koyduğunuz bir telefonla bunları yapabilmek gerçekten de güzel. Samsung Z Flip 6 modeliyle bize bu tip özellikler de sunuyor. Evet, geldik videomuzun sonuna. Telefon yaklaşık bir haftadır bende. Bu videoyu da zaten kamera testlerini yaptıktan sonra çekiyorum. Ben telefonun kamera performansından acayip memnun kaldım. Portre videoyu şu an neredeyse hiçbir telefon çok da başarılı yapamıyor maalesef. Çünkü kameraların içerisindeki sensör son derece küçük. Yani bunu yapabileceği en iyi şekilde yapmaya çalışıyor. Bir de siz videoyu çektikten sonra ufak bir işleme olayı oluyor biliyorsunuz. Bunda da durumu toparlamaya çalışıyor. Ama netlik, keskinlik, işte beyaz dengesi gibi şeyleri gerçekten iyi ayarlıyor. Zaten Samsung telefonlarda kamerada Pro Mode özelliği de var biliyorsunuz. Pro Mode sayesinde de istediğiniz gibi diyafram, enstantane, beyaz dengesi, pozlama gibi şeyleri manuel şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Onun haricinde videonun başında zaten söyledim. Telefonun işlemcisi ve ekranı son derece iyi olduğu için oynatamayacağı oyun yok. Ve bu konu hakkında tam detaylı bir bilgi bulamadım ama önümüzdeki çıkacak Android'in en az 3-4 güncellemesini alacak bir telefon kendisi. O güncellemeleri alma olayı bittikten sonra bile kolay kolay eskimeyecektir. O yüzden Flip 6 bence gerçekten de olmuş. Çünkü Samsung Flip 4 ve Fold 4 serisinden sonra bu katlanabilir telefon olayını gerçekten de çok aştı. İlk başta hedefledikleri şey katlandığında telefonun arasında boşluk kalmaması falandı. Bu zaten Ar-Ge bakımından en kolay tolere edilecek şey bence. Ama katlanabilen telefonlara iyi bataryaların konulması, iyi ekranların konulması, iyi işlemcilerin konulması gerçekten de Samsung açısından Apple'la rekabetlerini daha da kızıştırıyor. O yüzden Samsung'dan önümüzdeki yıllar boyunca da başarılı işleri tabii ki de bekliyoruz. Telefon hakkındaki yorumlarım ve düşüncelerim bu şekildeydi. Ben Flip 6'yı kullanırken gerçekten de çok eğlendim. Telefon sınırlı bir süre bende kalacak ama iPhone'dan Android'e geçmek gibi bir niyetim var tekrar. Bunu başka videolarda size detaylı şekilde anlatmaya çalışacağım. O da başka bir videonun konusu diyelim. Eğer Android bir telefona tekrar geçersem Fold veya Flip serisi benim en öncelikli serim olacak. Ya da Xiaomi'nin böyle üst segment telefonları. Düşüncelerimde de o kadar tutarsızım ki anlatamam ya. Siz Flip 6 ve kamera performansları ve diğer performanslar hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ayrıca belki satın almak istersiniz ya da daha detaylı incelemek istersiniz diye telefonun satın alma linkini açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Telefonun uzun YouTube videosundan önce bir Reels videosunu da çektim. Şu an ekranda çıkan Instagram hesabıma giderek telefonun o eğlenceli Reels videosunu da izleyebilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki ürün inceleme videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.